Vay! Avatarım tıpkı bana benziyor. Yani Jade Armor'a. Bu oyun nedir?
Oyunun adı Jade'lerin Ası.
Bir renk seç. Sarı olmaz. Sarı benim.
Böyle daha uygun.
Aa, turp al hemen.
Neden turp?
Canikon yiyeceği enerji veriyor.
Vay!
Aa, ne üzüldüm. Çok yazık.
Ee, ne oldu öyle?
O Onyx zorbası ödülleri kapmaya bayılıyor. Bazı oyuncular çok hırslı.
Oo, orada parça mı var? Küçük Jade'ler görüyorum.
Bu bir oyun. Herkes Jade olabiliyor.
Ha, sadece tek gerçek Jade var.
Kesinlikle. Jade'lerin asını kazanabilmeliyim.
Aa, ne üzüldüm. Çok yazık.
Neredesin sen? Şu kovayı boşaltmamız lazım.
E, geliyorum lordum.
Ben çocukken efsanevi bir kahraman kendini şehri kötü bir kraldan kurtarmaya adadı. Ve onun gizemli zırhını parçalara ayırdı. Şimdi bu güçlü parçalar tekrar bir araya geliyorlar ve bulundukları yerde kaos yaratıyorlar. Ben burada devreye giriyorum. Ben yeni Jade Armor'ım. Ben Teng'in koruyucusu. Canavar ikonlarımla birlikte görevim basit. Parçaların gücünü teker teker emerek Kızıl Lord'un tekrar yükselmesini engellemek.
Canibot.
Ne yapıyordun sen? Yine o Jade Armor oyunuyla zaman mı harcıyordun yoksa?
O Jade oyunu bana çok yardımcı oluyor. Oyunun kurulduğu mikro işlemci resmen Jade'le savaşma konusunda bir bilgi deposu. Bu Canibot'u çalışır hale getirme konusunda bana ilham vereceğini düşünmüştüm.
Canibot da ne?
Dört Canikon'un kaybolduğunu biliyoruz. Yani zırhını yeniden oluştursan bile onlar olmadan gücüne kavuşamayacaksın. Xinyan ahşap gücüyle göğüs zırhına bağlıydı. Kanatlı aslan Pishu eldivenlerini şekil değiştiren metale dönüştürüyordu. Bacaklardaki muhteşem köpek Çengo yıldırım gücü katıyordu. Son olarak da dokuz kuyruklu tilki Juweihu da kaskına psişik şok gücü sağlıyordu.
Ah, kendi canikonlarımın neler yapabildiğini biliyorum sanırım. Sadede gel.
Tam gücünü sana geri verebilirim.
Çok gittin, geri gel. Nasıl? Onlar için canikon dedektörü mü yapıyorsun yoksa?
Daha iyisi. İşte bu bir Canikon robotu. Yaratıklara güven olmaz ama makinelere güvenebilirsin. Bu küre hologram formuna dönüşerek Canikonlar gibi göğüs zırhına girecekler. Zırhını tam potansiyeline getirmek üzere programlanmıştır. Adı da Canibot.
Will, geçen hafta bir tost makinesini patlattın.
Ama harika smoothie'ler yapıyordu.
Unutma, hala çözülmesi gereken birkaç <laughs> sorunu var.
Aman ne güzel. Bu hurdayı çöpe at ve bana bir parça bul hemen.
Hmm.
Hmm. Yapabilirim.
Lançu'nun ödevine bu kadar çaba harcadığını görmek çok güzel.
Ödev yaptığını sanmıyorum. Bak, ekrandaki Jade Armor'ı gördün mü?
O parça benim. Al sana.
Bir parça mı? Nerede?
Sanırım bu bir simülasyon. Bu yeni bir eğitim zımbırtısı mı?
Evet. Çinlon doğru bildi. Eğitim. Şimdi uyuyun ya da susun.
Hmm.
Evet. Bu hızla hafta sonuna kadar Jade'leri nasıl olurum? Uyumazsam tabii. Ya da yıkanmazsam. Oo, orada bir parça var. Gel bakalım.
D N A'nın kopyalanması tek ana fikre dayanıyor.
O uyuyor mu?
Nefes alıyor mu?
Nükleotitlerin azotlu bazlarının birbirini tamamlayıcı olması.
Ha?
Ha?
Olamaz.
Lanjun,
kırk iki. Bir hipotez. Napolyon.
bir dahaki sefere evde uyu. Nükleotitlerin şekilleri tamamen farklıdır.
Gece uyumadın mı? Yoksa gizli şeyler mi?
Dün gece oyunların donmasıyla bir alakası var mı sizce peki?
Şimdi de size onlardan söz edeceğim.
Jade'lerin ası oyununun mikro işlemcisinin çalındığını okudum.
Öyle mi? Yani biliyordum zaten. Dur. Oyun kapanabilir yani.
Yok, uzun sürmez. Mühendislerin yedekleri var.
Endişelendiğin şey bu mu? Gerçekten mi? O program gerçek kötülerin gerçek Jade'i yenmelerine yardım edebilir.
Pekala sınıf, önceki derslerde belirlediğimiz gibi virüs dalgasının üzerinde değerlendirilmesi gereken çok önemli bir alan var.
Kesinlikle. Araştırılması gerekiyor. Hem de hemen. Çünkü Jade'lerin ası mikro işlemcisinin çalınması acil.
Ve bu bölgeye bakarsak...
Tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Evet, git yüzüne biraz su çarp ve uyan hemen. Nerede kalmıştım? Nükleotit bazlarının şekilleri bir D N A
L J rol yapmayı hiç beceremiyor.
Hem de hiç.
molekülünün iki yarısını bir arada tutan tamamlayıcı bazlar arasında
Bu yönünü seviyorum ama.
Sence dün gece gerçekten ne yapıyordu?
zayıf hidrojen bağlarının oluş... Theodor, bir sorun mu var?
Kesinlikle tuvalete gidebilir miyim?
Aa.
Neden parça avlamak varken bu işle zaman harcıyorsun sen?
Pardon.
Ah, günümüz gençleri ve oyunları. Bir çeşit zihin kontrolü gibi. Hmm.
Nerede bu parça ya? Hadi.
Yakalandın. Araştırma yapmıyorsun. Oyun oynuyorsun.
İyi, oyun oynuyordum. Sakin olur musun? Mikro işlemcilerin parçalarla hiç bilgisi yok. Şimdi izin verirsen Jade'lerin ası olmam gerek. Yoksa anlamı olmaz.
Sana inanmıyorum. Neden her şeyde en iyi olmak zorundasın?
Çünkü bu benim işim de ondan.
Dikkat et arkanda.
Aha, sanki buna kanacakmışım gibi.
Aa, ne üzüldüm. Çok yazık.
Bu adamdan nefret ediyorum.
Bakın, okul bitti. Etrafta hiçbir parça yok. Gitmeliyim, hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kal mı? Boba yok mu? Ya da mikro işlemci avı? Sadece hoşça kal mı? Jade'lerin asına saplandığı ortada.
İstatistik ve seviyesini gördün mü? Bulduğu her fırsatta oynuyor olmalı.
Umarım bu oyunu bitirene kadar şehirde bir sorun çıkmaz. Çünkü belli ki oyunu bırakamayacak.
Bunu çekilişten kazandım ama pogo sopası nasıl kullanılır bilmiyorum. Hem de hiç. No, bileğimi kırarım bununla.
Hayır hayır. Bunlar aslında bayağı havalılar. İzin verir misin?
Buyur dostum.
<laughs> Hala yapabiliyorum. <laughs> Ha, sanırım. No. No. Oh.
Ho, ho. İyi misin dostum? Bu kadar zıplayabildiklerini bilmiyordum.
Oh, şey, zıplamıyorlar. Aa, İmdat!
Al sana. Dinamit gibi patladı.
Bayhu haklı. Bir oyun sana kung fu öğretemez. Antrenmana geri dönelim.
Üzgünüm. Kazanmaya çok yakınım. Sadece birkaç nadide eser kaldı.
Eğitimde dikkat dağıtma cihazınla oynamaman gerekiyor.
İkisini de yaparım.
Hı, bunu daha önce duymuştum.
Yeter artık. Ya!
Ah, ah. Ver şunu Shenwu, kötü tosbağa. Ah, ah.
Şinlon, kuyruğu kaldır.
Ah, ah, ah.
İşte eğitim budur. O simülasyon değil.
Yarışçılar sanal gerçekliği kullanıyorlar. Pilotlar uçuş simülatörleri.
Yine de yarışçılar ve pilotlar yeterince uyku uyuyorlardır eminim.
Tamam. Erken yatacağım. Mutlu musun? Uf. Ah.
Bu uçan saksıyı çalıştıracak mısın yoksa sadece parça aramamız gerekiyorken zaman mı harcayacağız?
Aldığım mikro işlemci Jade Armor'ın oyunundan geldi. Canibot'un programını ciddi anlamda güçlendirdi. Güven bana. Canibot'un yakında çalışıyor olacak.
Bu oyun saplantısı beni endişelendiriyor.
Katılıyorum. Sanki oyun onu kontrol ediyormuş gibi.
Sizce içinde parça olabilir mi?
Hmm, bu başka bir şey. Ergenlikle ilgili.
Umalım da bu iyi gece uykusu aklını başına getirsin.
Oyunun hayatımı ele geçirmesinden korkuyorlar. Saçmalık. Sadece kazanmam gerek. Sonra bırakacağım.
Aa! Aa! İhtiyacın olduğunda Jade nerede?
Aha, yakaladım. Kimmiş en iyi? El Jade. Evet. Şey, uyuma zamanı geldi sanırım. Aa, otuz dakika sonra yeni parça çıkacakmış. Bu son. Söz veriyorum.
Aha! Uyan bakalım lordum.
Kapıyı çalsana.
Üzgünüm ama bakın ne yaptım. Ve işte başardık.
Nasıl başardığını bilmiyorum Will. Bu holografik canikonları denemeliyim.
Tabii her şeyden önce bir bedeniniz olmalı. Yani bir parçaya ihtiyacımız var. Yani neyin zamanı geldi?
Tuhaflık arayışı başlasın.
Hmm. Üzgünüm efendim. Alışkanlık işte.
Ters takla atmaya başladı. Şimdi bir düz takla. Şu yeteneğe bakın.
Bu bir parça.
Eğer yeni açtıysanız şu anda genç Kai Chu'nun en uzun pogo sopası serbest tarzıyla dünya rekorunu kırmaya çalıştığı Ben Tank Merkez Parkı'ndayım. Duydunuz mu? Ne kararlılık. Pogo ustamız saatlerdir devam ediyor.
İmdat! Biri yardım etsin!
O pogo sopasındaki parçayı alalım hemen.
Yeni bir numara. Bunu görmemiştim.
Bu bir parça değilse ben de Canikon değilim. Lançun, Ruyan.
Bir parça var.
Parça mı düştü? Sadece beş dakika daha.
Uyan, görev çağırıyor.
Aa, kalktım. Parça nerede? Aa! Ah. Canikonlar, birleşin. Var olan tüm elementler zırhım olun. Beni Jade'e dönüştürün. Çinlon, su ejderhası. Shenwu, hava tospası. Vayhu, kara kaplanı. Zuçue, ateş kuşu. Ah, ah, ah.
Aa, olamaz, o burada. Will, bir şeyler yap.
Hmm. Bana gereken şey bir merdiven.
Zuçue, ateş basamak. Bayhu, kaplan yürüyüşü.
İmdat! Aa! Oh!
Ah.
Oh! Ah!
Söylediğimde pogo sopasını bırak.
Ah!
Tamam mı? Şimdi. Oh. Çinlon. Ejderha hızı. Ah! Buraya gelsene sinir pogo sopası. Yo. Göremiyorum. Nereye çıkıyor bu?
Çıktığın yerin kokusunu almıyor musun? Kanalizasyon bu. Ve denize gidiyor.
Aha!
Bir parça kaybettiğime inanamıyorum. Çok kötü hissediyorum.
Kötü bir gün mü?
Bir parça kaybettim.
Kanalizasyona düşerek denize gitti. Ahtapotlar pogo sopasına binmezlerse sorun olacağını sanmıyorum.
Kendinle düzgün ilgilenseydin bunlar olmazdı. Dinlenmen gerekiyor.
Haklısın. Ben uyuyacağım.
Neden bu kadar uzun sürdü? Bu korkunç koku da nedir?
Tabii ki başarının kokusu. Ayrıca kanalizasyon. Zırhını baştan kuşanmaya hazırlan bakalım.
Güç parçası benimle birleş. Hadi zırhım, savaş için uyan! Ah, beni şaşırtmayı hiç bırakmıyorsun.
Maalesef tam gücüne kavuşmak için pogo sopasına binmen gerekecek lordum. Çünkü benim duş almam gerekiyor.
Hmm. Hmm. Of. Uyuyamıyorum. Üf. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Biraz Jade'lerin ası oynayacağım. Tek bir parça daha. Sonra rahatlarım.
Yapıyorsun. Sen doğuştan yeteneklisin. Sen zıplayarak zırhını geri oluştururken ben de kısa bir oyun molası vereyim.
Burada olduğunu biliyorum Onyx. Seviye atladım ve seninle yüzleşmeye hazırım.
on dokuzuncu seviye mi? Etkileyici. Kendi çapında iyi iş çıkarmışsın ama bu beni yenmene yetmez.
Kanıtla.
Aa, ne üzüldüm, çok yazık.
İyi uyuyabildin mi Lancun?
Dalga geçme Şembu. Bu iş ciddi. L J, bu oyuna bağımlı olman konusunda çok endişeliyiz.
Üf, İstediğim zaman bırakabilirim.
Bak, bu Jade Armor olarak performansını etkiliyor. Bir parça kaybettin.
Anlamıyorsunuz. Benim Jade'lerin ası olmam gerek. Sonuçta ben gerçek Jade'im.
Gerçeği olmak sana yetmiyor mu?
<laughs> Bak ne yaptım.
Oo, eldivenlerini almışsın.
<laughs>
Şimdi şu Canibot'u hareketlendirelim.
Canibot, bağlan. Bir şu bot. Demir yumruk. İşe yarıyor. İşe yarıyor.
<laughs> Çok şey hissediyorum. Aradığım kelime nedir?
İyi mi endişelerin efendisi?
İyi. Hadi gidip Ben Teng'i ele geçirelim. Şey olacak. E, neydi o?
Eğlenceli efendim. Oo, sabırsızlanıyorum. Önce kimin gözünü korkutalım bakalım.
Hmm. Jade Armor'ın tam Domino'da kazanmak üzereyken beni rezil ettiği o kafeden başlamaya ne dersin?
Sıradaki durak Boba Cafe.
Oho, bunun için kart görecek kesin.
Kırmızı kart çıkıyor ve her şey bu penaltı atışına kaldı.
Flash haber.
Ha?
Ben Malik Melki.
Ah, hep en kötü zamanlarda oluyor.
İmdat! İmdat! Yardım edin! Ah! Ah!
Boba Kafe'nin masalarından birinin altından canlı yayındayız. Burada müşteri her zaman haklıdır. Özellikle de mekanı ele geçirdiğinde.
Neredesin Jade Armor? Hadi!
Nerede bu?
Jade! Eğer oradaysan lütfen.
Olamaz. Bu iyi değil.
İç çekebilirsiniz dedim mi ben?
Ah! Oyun bitti Kızıl Ezik.
Jade Armor. Sonunda! Gerçek gücün tadına bakma zamanın geldi. Pişubot. Demir yumruk. Ha!
Ah!
Ha!
Ah! Ah, bu da neydi? Yeni bir güç mü? Ah!
Hayır, eski bir güç. Bu onun metal element gücü.
Benim sayemde. Boş ver Canikonları. Ben lorduma bir Canibot yaptım. <laughs> Dört Canikon'un gücünü kopyaladım.
Ha! Dur da sana göstereyim. Pişubot. Demir yumruk. Ha!
Ah! Ah! Yoksa bu sesler... Ha, bunlar Jade'lerin ası oyunundan mı?
İyi bildin. Kendine hayran olduğun ne kadar da belli oluyor.
Alişa haklıymış. Kötüler cidden mikro işlemciyi çalmışlar.
Ya!
Ah! Ah!
Oyunun kodunu kullanarak Canibot'umu seninle dövüşebilmesi için programladım.
Ah! Ha! Ben oyun oynarken Kızıl Lord da Canikon güçlerini geri almış. Ha! Aa!
Bu çocuk oyunları yeter. Yenilgiyi kabul etme zamanı Jade Armor. Pişubot. Demir yumruk. Ha!
Bu pek bana göre değil. Ha!
Ha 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 ha!
Ah! Bunların hepsi benim hatam. Parçayı kaybettim. Mikro işlemci Canibot'un içinde. Bunların hepsi benim yüzümden.
Ve şimdi kaybettin ezik.
Aa, ne üzüldüm, çok yazık.
Onyx sen misin?
Şaşırmış gibisin.
Cidden şok oldum. Şok. Belki de bu Canibot'a kısa devre yaptırabilirim. Ha, ah!
Sen kimsin? Sen sarı zırh olmalısın. Hayır, o çaylak. Yeşil olan.
Ben gerçek Jade'lerin asıyım. Ha.
Ha.
Ha. Ha.
Ha. Ha. Şu bot. Demir yumruk.
Ha.
Au!
Ha. Ah!
Ha.
Parça ayrıl.
Aa!
Efendim?
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Oo.
Ah.
Hmm.
Ah.
Zor gündü, ha? Benimki de. Konuşmak ister misin?
Cidden çuvalladım. Bir parça kaybettim. Kızıl Lord onu buldu ve şimdi benim yüzümden Canikonlarının bütün gücünü kopyalamanın bir yolunu buldu. O oyunla çok fazla zaman kaybettim. Artık bırakıyorum.
Anlıyorum. Bunu ben de yaşadım.
Peki bana neyi araştırdığını artık anlatacak mısın baba?
Sanırım anneni bulmuş olabilirim. Ama elektrik formunda olabilir. Daha iyi bir terim bulamadım. Bu sence çılgınca mı?
Kızıl Lord su olduğuna göre pek sayılmaz. Ayrıca burası Benteng. Çılgın nedir ki?
Onu bulacağız canım.
Aa.
<laughs>